Kış transfer döneminde hız kesmeye niyeti olmayan Galatasaray şimdi de Lyon'un Gürcü forveti Mikautadze'yi gündemine aldı. Fransa'nın son dönemde dikkat çeken hücum oyuncularından biri olan Mikautadze Galatasaray'a transfer olursa neler sunabilir? Gelin ya gelirse serimizde Mikautadze'yi mercek altına alalım. Futbola Fransa'nın Saint Priest altyapısına başlayan Gürcü forvet aslında ileride ikisinin de formasını giyeceği Lyon ve Metz'in tedrisatlarından geçti altyapı yıllarında. Bugüne kadar da birçok ülkede deneyim kazanan Mikautadze, Belçika ve Hollanda maceralarının ardından Metz formasıyla ülkesine geri döndü ve şu günlerde finansal kriz içerisinde bulunan Lyon'da forma giymekte. Fakat onu Lyon'a taşıyan Metz'te gösterdiği performanstı. Dikkat çeken en büyük artısı bitiriciliği ve ceza sahasındaki hakimiyeti olan Mikautadze'nin yirmi iki yirmi üç sezonunda Metz formasıyla Lig ikide otuz yedi maçta gösterdiği yirmi üç gol ve sekiz asistlik performans takımının bir üst lige yükselmesinde başrol oynamıştı. Lig birde de geçtiğimiz sezon yine Metz formasıyla çıktığı yirmi maçta on üç gol ve dört asistlik performansı takımına büyük ölçüde katkı sağlamıştı. Bu istatistikler kendisinin sadece gol atabilen bir forvet olmadığını, aynı zamanda da takım arkadaşlarını pozisyon sokma yeteneğine de sahip olduğunu gösteriyor. Üstelik Gürcistan milli takımı formasını giydiği dönemde güçlü rakiplere karşı da gol katkısı sağlaması büyük maçlarda kendini kanıtlayabileceğini ortaya koyuyor. Öte yandan Lyon'da bu sezon beklenen patlamayı yapamamış olması ve defansif katkısının sınırlı kalması oyuncunun eksi sayılabilecek özelliklerinden. Fiziksel dayanıklılığının yüksek tempolu oyunlarda soru işaretleri yaratması da ayrı bir handikap. Mikautadze hem derin koşularla savunma arkasına sarkan hem de sırtı dönük top tutabilen çok yönlü bir forvet. Top kontrolü, pas kabiliyeti ve rakip ceza sahasında doğru zamanda doğru yerde olma becerisiyle dikkat çekiyor. Özellikle Metz'te oynarken karşılaştığı fiziksel savunmaları oyun zekası ve çabukluğuyla ekart ettiğini gördük. Onu izleyenler rakip savunma dengesini tek bir koşu veya tek bir dokunuşla bozabilmesini önemli vurguluyor. Eğer bu transfer gerçekleşirse Mikautadze Galatasaray hücum hattına yeni bir dinamizm getirebilir. Icardi'ye hem alternatif hem de tamamlayıcı bir seçenek olabilir Gürcü oyuncu. Okan Buruk Mikautadze'yi set hücumlarında veya hızlı geçiş oyunlarında değerlendirebilir. Gürcü forvetin oyuna sonradan girdiği anlarda bile rakip savunma arkasına yapacağı koşularla rakibe nefes aldırmaması mümkün. Örneğin Metz forması giydiği dönemde zorlu deplasmanlarda kilidi açan gol veya asistleri Galatasaray'da da benzer bir rol üstlenebileceğinin sinyallerini veriyor. Lyon'un Mikautadze için otuz milyon euroya yakın bir bonservis bedeli talep ettiği konuşuluyor. Ancak Fransız ekibinin finansal sıkıntıları göz önüne alındığında Galatasaray bu rakamı bonuslar ya da taksitlendirme formülüyle aşağıya çekebilir. Bu durum oyuncunun genç olması, potansiyeli ve ileride yapılabilecek olası bir satıştan elde edilecek kazanç ihtimaliyle birleştiğinde mantıklı bir yatırım olarak gözüküyor. Peki sizce Galatasaray Mikautadze'yi transfer etmeli mi? Gürcü forvet sarı kırmızılılara fayda sağlar mı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Burası Kısa Paslar, hoşça kalın.